Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al, sat ya da tut tavsiyesi değildir. Selçuk Ecza Deposu'nun günlük periyottaki grafiğine bakmaktayız. Değerli arkadaşlar, tabi pandemi düşüşünde geçtiğimiz sene baktığımız zaman 5 TL olan hisse bugün nereye kadar gelebilmiş? 20 TL seviyelerine kadar gelmiş. Aslında 4 kat bir prim var. Yani birçok hisseyle kıyas ettiğimiz zaman 4 kat aslında çok büyük bir katlama değil. Birçok hisse 10 kat, 20 kat, hatta 30 kat giden hisseler var. Selçuk Ecza Deposu 4 kat gitmiş, daha sonra kendini aşağıya bırakmış. Şimdi geldiğimiz son noktaya baktığımız zaman burada neler yapıyor? Bu bölgede bir ikili dip çalışması yapıp kendini yukarı doğru yavaş yavaş da olsa bırakması lazım. Beklenti tabii bu yönde. Ortalamalarla bir baktığımız zaman ise şu anda fiyatımız 10.22. Ne zaman rahat bir nefes alabiliriz diye sorulduğu zaman 11.50 üzerinde, 11.50 üzerinde kapanışlar yaptığımız zaman artık ne diyebiliriz? Rahat rahat pozitif yönlü yorumlarımızı yapabiliriz. Pozitif yönlü hareketlerin başlayacağını söyleyebiliriz. Şu anda fiyatımız 10.22, 11.50 için de çok uzak değil. Umarım yakında bu fiyatları görürüz. Şimdi burada beklenti yine nedir arkadaşlar? Şu bölgede büyük bir çanak oluşturması, fiyatı yukarı doğru taşıması. Daha sonra daha önce geldiği bu 20 TL seviyelerini inşallah ilerleyen zamanlarda görebilirsek buradaki hareketine göre tekrardan yorumlarımızı yaparız. Tabi bu 20 TL'ye gelmesi biraz kolay olmayacak. Yani bu bölgede biraz sabır lazım. Buradaki hareket yavaş yavaş da olsa ine çıka ine çıka yukarı doğru bir hareketin gelmesi bekleniyor. Yine günlük anlamda baktığımız zaman bu bölgede bir al sinyali yok ama al için kendini yukarı çeviren bir indikatör görüyoruz. Bu pozitif. Bu bölgede de bakın daha önce yeşil alan olunca kendisini yukarı doğru hızlı bir şekilde atıyor. İnşallah bu yeşil alanda da şu bölgede de kendini yukarı doğru atar da güzel fiyatlar görürüz ilerleyen zamanlarda. Haftalık olarak baktığımız zaman ise haftalıkta tabii arkadaşlar burada da negatif bir trend içerisindeyiz. Ne zaman rahat bir nefes alabiliriz diye sorulduğu zaman 11.50 üzerinde burada da kapanışlarımızı yapabilirsek arkadaşlar burada da pozitif trendimizi korumuş oluruz. Bu bölgede zaten indikatörümüz artık yukarı hareket için kendini zorluyor. Bakın yeşil alanı yakmış. Şurada bir keserse, bir al verirse yukarı doğru şu alandaki gibi ciddi bir şekilde çıkma ihtimalimiz var. Tabii bunlar biraz zaman alacak.
Aylık olarak bakıldığı zaman SAS sinyallerimiz bu bölgede devam ediyor. Günlük grafiğe tekrardan dönüldüğü zaman şunları söyleyebiliriz. Selçuk Ecza deposu günlük periyotta şu anlık maalesef negatif trendde. Fakat kendimizi 11.50 üzerine atmayı başarabilirsek pozitif trende geçmiş oluruz ve bu bölgede arkadaşlar yavaş yavaş da olsa yukarı doğru hareketler gelmesi beklenir. Zaten indikatörlerime baktığım zaman günlük olsun haftalık olsun yönünü yukarı doğru vermeye çalışan bir indikatörler mevcut. Bakalım sabredip beklemek lazım. 8 Nisan itibariyle de burada bir al sinyali gelmiş. Umarım bu al sinyali de hareketi yukarı doğru taşır diyelim. Kötü senaryo nedir? Yani düşse daha nereye kadar düşebilir dediğimiz zaman 22-23 Mart haftası geldiği nokta olan arkadaşlar 9.30 TL seviyeleri bizim için ciddi destek noktası olarak çalışır. Bu bölgeye gelse bile tekrardan buradan bir dönüş beklenir. Umarım bu bölgeye hiç inmez de yukarı doğru hareketlerimize buradan devam ederiz diyelim. Değerli arkadaşlar, Selçuk Ecza Deposu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.